Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Asım Sarı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Günlerden on iki Mart Çarşamba, Afyon Çayırbağ Canlı Hayvan Pazarı'ndayız. Videolarımızı çektik, çekimlerimizi yaptık. Güzel bir video sizlere bekliyor. Siz de kanalıma abone olup beğeni ve yorumda bana destek olursanız çok memnun olurum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Buyurun videomuza geçelim. Gel Ahmet, selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Hangilerini verdin buradan şimdi sen?
Baştan sekiz tane abi. Siyahlara kadar.
Siyahlara kadar. Sağ ol abi. Kaçar oldu Ahmet bunlar?
doksan üçe verdik abi. Siyahlara kadar sekiz tane.
doksan üçe.
Asaf. Hangi şarap çanalı diyecek.
Mehmet abi hoş geldin.
doksan üçe satılmış arkadaşlar bunlar da.
Abi benimkilerini de çek de.
Burada da bir pazarlık var arkadaşlar.
Üç kere. He dedin sen. Hayır. Çek.
Hangiler satıldı?
Al şunun ikisini.
Kaçara oldu?
otuz dört, üç daha otuz yedi. Öyle mi?
yüz otuz yedi.
Evet. Tüyü bir ayrını gör.
Şöyle çekelim. Bunları da arkadaşlar yüz otuz yediye satılmış. Allah satan hayrını görsün.
Sütlü.
Oğursak sütlü. Kaç litre sütlü abi?
on beş.
on beş. Fiyat ne dedik buna?
yüz beş.
yüz beş. Tamam abi. Şunlar?
Vereceğimiz yüz.
yüz bin lira. Bunlar senin mi?
Bunlar değil.
Tamam abi. Hayırlı işleriniz olsun abi. Hadi.
Sana da hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abi. Selamünaleyküm. Ne istediniz abi niye?
Abi inek
yüz elli beş lira istedik.
yüz elli beş. Buzağı bunun mu?
Dişi simental buzağısı var.
Ha, önünde. Kaç litre süt var abi bunda? otuz. otuz litre süt var. Dişi buzağılı. Taze daha buzağı da. Arkadaşlar. Maşallah. Tamam, işin rast gelsin. Hayırlı işler. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Nasılsınız abi? Yoruldunuz herhalde siz. Ne geldiniz? Bunlar mı sizin? Buzağısı hangisinin? Şunun mu? Ne istiyoruz buna? Ne istiyoruz fiyat? yüz elli. Süt kaç litre var?
yirmi beş.
yirmi beş litre süt var. Buza, buzağısı dişi mi? Dişi buzağısı yüz elli beş. Hayırlı işlerin olsun emmi. Selamünaleyküm hele. Bunlara ne istedik bu danalara? seksen bin lira. Kaçar aylıkla? Bir ay yaşında seksen bin lira. İşin rast gelsin. Hayırlı işleriniz olsun.
Arkadaşlar burada da bir dana grubu var. Satılmış bunlara. Selamünaleyküm. Kaç ara verdik bunları?
Abi e, doksan üç bin yedi yüz elli sene verdik abi.
doksan üç bin yedi yüz elli şer. Bunlar kaçar aylık ortalama?
Abi on on bir ay. on on bir aylık.
on on bir aylık. Allah satan hayrını görsün kardeş. Hayırlı işleriniz olsun hadi. Selamünaleyküm abi.
Aleyküm selam abi, hoş geldin.
Şimdi bu durumu ne bu ineğin?
Bu yedi buçuk aylık ya da ikinciye gebe.
yedi buçuk aylık ikinciye gebe. Fiyat ne diyoruz buna?
yüz kırk beş lira.
yüz kırk beş. Tahminin süt ne veriyor bu abi? Süt ne verir?
Sonrası yirmi beş kilo.
yirmi beş kilo. Hayırlı işler abi. Çekelim abi.
İnek bitti, ineğin mazalını çıktı.
Satıldı mı?
Satıldı ne satıldı?
Abi, abime verdim.
Kaça oldu? Bir hayırlaşın.
yüz milyar. Güle güle hayırlı gör abi.
Hadi Allah satan hayrını görsün.
Eski cambaz, eski.
Allah kandırlar bunlar seni.
Vallahi kandırdı.
Güzel mi oldu abi? Güzel mi oldu?
Gebe gebe.
Kaç aylık gebe?
altı aylık gebe.
altı aylık gebe. yüz bin liraya satılmış arkadaşlar. Abi eşiniz rast gelsin hepinizin. Hadi bakalım hayırlı işler. Selamünaleyküm kardeş. Aldınız mı bunları nasip olursa?
Aldık bunları nasip olursa abi.
Kaç ara oldu bunlar?
Simental'le Şarlon yüz otuz beş. Başta büyük simental'le küçük simental yüz kırk.
yüz kırk. Ortalama altmış sekize falan geliyor.
Aynen öyle.
Tamam kardeş, hayırlı olsun inşallah.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Hayırlı işler abi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Paşa sen de çekin, el salla. Hadi.
seksen iki değil mi?
seksen bir buçuk.
Kaça oldu şimdi?
seksen bir buçuk.
seksen bir buçuğa. Şu düve değil mi?
Aynen.
Allah satan hayrını görsün.
Allah razı olsun.
üç dört. Selamünaleyküm abim. Nereden geldiniz abi?
Sakarya'dan.
Sakarya'dan. Kaç ara oldu abi bunlar?
Bunlar yüz kırk lira.
yüz kırk bin lira üst üste.
Evet.
Sakarya'ya götüreceksiniz.
Tabii Sakarya götüreceğiz.
Nasıl abi pazar? Memnun musunuz pazardan?
Valla biraz yüksek.
Aynen.
Ama kurbanlık hayvan yok.
Hayırlısı abi. Hayırlı olsun. İşiniz rast gelsin abi. Arkadaşlar yüz kırk bin liraya alınmış. doksan beş istiyorum.
doksan liraya vereceğiz. yirmi beş kilo süt yeri.
Çok güzel. Boş.
Boş. doksan lira istiyoruz. seksen beşe vereceğiz. on sekiz yirmi arası süt.
İyi maşallah.
Kabak çiftlik
Da, danaya ne istiyorsunuz abi?
Danaya doksan beş lira istiyoruz. doksana uğraşıyorlar.
Pazarlık ona mı?
doksana yapalım diye uğraşıyorlar.
Tamam abim. İşin rast gelsin Mehmet abim.
Asım'cığım Allah'a emanet. Görüşürüz kardeşim.
Hadi bakalım. Selamünaleyküm hadi.
Aleykümselam.
Beş tane mi seninki?
Beş tane bunlar.
Ne istedik bunlara fiyat?
Bunlara yüz beş aylık kardeş.
yüz beş. Canlı ne gelir bunlar?
Bunlar üç yüz seksen dört yüz yirmi arası.
Ha, yaşını geç herhalde bunlar.
Geç. Geçiyi de var, yaşında olan da var.
Tamam hacım. Hayırlı işlerin olsun hadi.
Sağ olasın.
Selamünaleyküm. Bu tek mi? Buzağısı bunun mu? Tek. Ne istedin bunu abi tek? Dişi bu değil mi? Dişi kırk sekiz bin lira. Vay maşallah. Tamam abi işin rast gelsin hadi. Selamünaleyküm hele.
Aleykümselam Hasan abi, hoş geldin.
Hoş bulduk kardeş. Bunlar dişi mi erkek mi?
Abi bir erkek üç dişi.
Fiyat ne diyoruz bunlara?
Bunlara fiyat otuz sekiz lira diyoruz abi.
otuz sekiz bin lira. Bunlar düğüye göre, danaya göre çok düşük ya. Başka malın var mı?
Başka malım var ki abi, iki danamız var. İki birer doğurmuş kurbanlığımız var.
Hangileri onlar? Şu danalar mı senin?
Evet abi. Bunlar da kurbanlık. Bunlar iki yüz on bin lira diyoruz.
Bunlar iki yüz on bin lira. Kilolarını alabilir miyiz bunların?
Canlı üç yüz altmış üç yüz yetmiş kilo abi.
üç yüz altmış üç yüz yetmiş. Hemen işte. İki tane bir doğurmuş dedin.
Evet abi, bunlar da iki yüz on bin lira diyoruz.
Bu ikisine iki yüz on bin lira diyoruz.
Evet abi. Geç yan tarafına. Bir tane simental on yedi on sekiz kilo süt veren ineğimiz var, yüz on bin lira diyoruz abi buna.
yüz on bin lira bu. Boş değil mi?
Bir tane de beslenecek ineğimiz var.
Bu fiyat kaç bu?
Ona da yüz on beş bin lira diyoruz.
Tamam kardeşim. İşin rast gelsin. Hayırlı işleriniz olsun hadi.
Sağ ol abi, hayırlı işler, kolay gelsin.
Siz nereden geliyorsunuz?
Adapazarı'dan geldik biz.
Nasıl pazarın durumu?
Pazar bugün çok yüksek.
Aynen.
Aşırı yüksek. Güdümlük dana topladık bir yirmi dört yirmi beş tane. Gitgide yükseliyor.
Hayırlı olsun. Hayırlısı bakalım ya.
Vallahi bir ay önce kırk beşlerden kırk yedişlerden toplamaya başladık. Şimdi yetmişlere alıverdik. Yükseliyor gitgide.
Dana dört yüz elli milyon olmuş abi.
Ege'nin incisi Afyon Pazarı'ndan selamlar olsun.
Aleykümselam kardeşim. Adapazarı'na da selamlar hadi.
Selam Asım abi.
Hayırlı işleriniz olsun. Selamünaleyküm kardeşim. Kaç lira süt var bunda?
on beş on sekiz kilo.
on beş on sekiz kilo. Kaç para bu?
yüz on.
yüz on. Şu?
Bu da yüz beş.
yüz beş. Sütlü mü bu?
Bu kısır.
Kısır. İyi hadi bakalım. Hayırlı işler hadi bakalım. Merhaba amca.
Merhaba ammi. Ne istedin abi buna? Bunun durumu nedir?
Bu arkadaşın ya.
Ne istediniz buna emmi?
yüz yirmi beştik abi.
yüz yirmi beş. Boş mu bu?
Abi bir aylık aşırı.
Bir aylık aşılı. Kaç litre süt var?
Abi yirmi.
Asım mal sahibini çek.
Çekeceğiz abi, çekeceğiz. İşiniz rast gelsin abi. Hayırlı işleriniz olsun hadi. Sağ ol abi. Selamünaleyküm. Kaça yaptınız? elli altı buçuk oldu abi. El, elli altı buçuğa alınmış arkadaşlar. Hayırlı olsun alana satana. Selamünaleyküm. Ne bunlar? Çek bakayım.
Şu erkek.
Holstein erkek, simental dişi arkadaşlar. Fiyat ne istedin bunlara?
WhatsApp'ta yolla WhatsApp'ta. İkisine yüz dedik abi.
İkisine yüz. Kaçar aylık bunlar?
üç aylık dört aylık.
üç aylık, dört aylık, çifti yüz. Simental dişi, Holstein, panda, panda erkek. Tamam kardeş, hadi.
Nasipse satacağız.
Hadi işin rast gelsin bakalım. Selamünaleyküm. Ne istedin bunlara?
altmış iki şer istedim abi.
altmış iki bin lira. Dişi kaçar aylıkla?
Beşer aylık falan abi.
Beşer aylık altmış iki bin lira isteniyor arkadaşlar.
Deyip de mal aldırma bana. Ne
Hadi işin rast gelsin kardeş. Hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Bunlar da kurbanlık. Ne istediniz bunlara?
Bunlara yüz on beş diyoruz.
yüz on beşe. Hepsi hamdüve bunların.
Hamdüve.
Hamdüve. yüz on beşe bin lira. Canlı ne gelir ortalama bunlar?
dört yüz elli beş yüz.
Tamam kardeşim. İşiniz rast gelsin hadi. Hayırlı işler. Buzağısı erkek. Dişi mi? Dişi buzağılı. İnek. Kaç litre süt var bunda kardeş?
on sekiz.
on sekiz litre süt var. Kaçıncı buzağısı bu?
İkinci.
İkinci. Fiyat ne dedik buna?
yüz altmış beş diyoruz.
yüz altmış beş bin lira. Tamam kardeşim. İşin rast gelsin hadi. Ya ne güzel.
Ben de çekti Asım sana.
Ne güzel çekecektim Dani, keyfini bozdunuz ya.
Ya şu an adamın karnı. Hayır oğlum.
<laughs> Ne istediniz abi buna? yüz otuz. Maşallah. Kaç aylık bu? Yaşında mı? Geç yirmi aylık.
yirmi aylık.
yüz otuz bin lira isteniyor arkadaşlar. Tamam abim, işin rast gelsin hadi.
Sağ ol, sağ ol kardeş.
Maşallah. Selamünaleyküm.
Hayırlı günler.
Niye ne istediniz?
Yine katıldı arkadaş.
Kaça oldu?
Bu konusu.
Ha sizin kaça oldu abi?
Valla bundan aldık biz.
Kaça oldu kaça?
yüz elli beş liraya aldık. Buzayısıyla beraber.
Kaç litre süt var?
He.
Süt ne kadar?
yirmi kilo süt veriyor dedi arkadaş.
Buzağısı dişi.
Dişi.
yüz elli beşe alındı.
yüz elli beş alındı.
Tamam abi, alana satan hayırlı olsun.
Ama yine de ben sorayım bakayım Bayram abiye.
Biz göçeceğiz abi, evimize göçeceğiz biz ya. Satmayacağım almadık yani.
Abi selamünaleyküm. Fiyat ne diyoruz abi bunlara?
yüz altmış diyoruz.
yüz altmış bin lira. Kurban oluyor bunlar.
Oluyor kapaklı.
Kapaklı. yüz altmış bin lira arkadaşlar. Canı ne gelir abi bunlar?
altı yüz kırk kilo.
altı yüz kırk kilo. Dartılmış arkadaşlar. yüz altmış bin lira. Tamam abi, işin rast gelsin.
elli ikiye bu adama verem işlediğin zaman lan tamam elli iki liraya verdik biz. elli güzel insanlar. Senin dediğin benim dediğim olmaz.
Şu adam bir şey diye alıyor ama.
elli bir lira.
Hayır olsun. Sen ye. Bak oraya vermedin.
Hayırlı işleriniz olsun. Hangisi abi? Hangisi oldu?
Abi şu düve elli bir liraya oldu. Gör.
Tamam abi.
At oğlum hesabına.
elli bir bine satılmış arkadaşlar. Hayırlı olsun alana satana. Selamünaleyküm. Hayırlı işler abi.
Sağ ol.
Ne istediniz bu danalara?
yüz on beş abi.
yüz on beş bin lira. Kaçar aylık abi bunlar?
on aylık, on iki aylık.
on on iki aylık. yüz on beş bin lira para isteniyor. Canlı ne gelir abi ortalama bunlar?
üç yüz elli.
üç yüz elli. Öyle. İşiniz rast gelsin abi. Hayırlı işleriniz olsun. Tamam abi, daha iyi satıldıysa kaça verdiniz bunu?
doksan altı lira.
doksan altı. Boş muydu abi bu?
Boş boş bıçaklık.
Bıçaklık. Şunlara ne istiyorsunuz abi?
Onları da söyle Bayram.
doksan sekize.
doksan sekiz bin lira. Süt durumu var mı bunlarda? Kesimlik mi bunlar?
Süt var. Birinde beslemelik.
İnternetten satıyoruz. Ali iş. Öyle şey falan değil.
Geç tabi amca ya. doksan sekize.
Bize çek şunu.
Çeken abi, çeken. Derhal.
Öyle yok, öyle yok. Neyse o. Hayırlı işleriniz olsun abi. Kaç para istiyorsun bunu? Tamam. doksan beş. Kaç kilo süt var? Kaç litre süt var? Sütün deve ya. on sekiz. Arkadaşlar doksan beş isteniyor. on sekiz litre süt var. Çekelim bunları da abi. Fiyat ne istiyorsun abi bunlara?
Bunlara yüz otuz diyorum.
altmış beş bin lira. Kaç aylık bunlar abi?
Valla bunlar dokuz on aylık var ya.
altmış beş bin lira. Kaç ara kadar vereceğiz bunları abi? Nasip olursa.
yüz yirmiye vereceğim.
yüz yirmiye verilecek. Tamam abim. İşin rast gelsin. Hayırlı işlerin olsun.
Sana da
Az diyor bak, ben adalet iş yapıyorum.
Ya elli beş bin lira verdim. altmış sekiz, altmış beş bin lira oldu. Şu altmış bin liraya salladım, tamam kırmayacağım. Yüzde bir iki ne tutarsa ben Tutmazsa yakalayamayacağım.
Niye pazarlık var? Arkadaşlar şuna pazarlık.
Ben vallahi sen şey yapalım. Hadi gönüller.
Tamam
Ben alana alana. Ya bak bir şey malını aldım para kazandım.
Arkadaşlar şuna pazarlık yapılıyor.
Vallahi o yüzden kapını çalıyorum. Ya hanım.
Benim de bildiğim var bak. Ben sallarım da. Bildiğim var da. Buna ikisi baksın aslında. Ben
Ya ya hemen o şekilde oldu.
Kabul etmedim. Sen tut lan.
Tamam lan bin lira.
Kazansın. Ya tamam Uğur Bey. Yet kazansın.
Ya ben bin liraya mı işleyeyim?
Arkadaşlar alana satan hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Hangisi oldu şimdi?
Şu
Kaça oldu bu?
altmış bir.
altmış bir. Mandofon.
Evet kardeş. Şu simental de seksen.
Bu?
seksen.
seksene. Bunda süt var mı abi?
Var, on beş on altı kilo süt var.
Boş değil mi?
Boş.
Tamam.
Sağırıp kurban edecek.
Tamam abi. seksen beşe bu satıldı.
seksen.
seksene bu satıldı.
altmış bir.
altmış bire bu satıldı.
Bu alındı aynen.
Sağlıklı bak. Var ya, yerinden atma.
Değil mi?
Hayırlı işleriniz olsun abi.
Sağ ol kardeş.
Selamünaleyküm Kadir kardeş.
Selam kardeş.
Hayırlı işlerin olsun.
Allah razı olsun.
Bunları mı getirdin bu hafta?
Evet.
Kaçar aylık bunlar?
Bunlar yaşında.
Yaşında. Fiyat ne dedik bunlara?
doksan beşe diyorum kardeş.
doksan beşe bin lira. İyi maşallah. Güzel danalar. İşin rast gelsin. Hayırlı işlerin olsun.
Hayırlı işler.
Selamünaleyküm. Aldınız mı bunları?
Bunları aldık Asım arkadaş.
Dana mı? Düve mi bunlar? Ne bunlar?
Komple dana.
Dana.
Kaçar aylık bunlar?
Bunlar altı aylık, yedi aylık.
Kaç taneymiş burası ya? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane. Kaçar oldu bunlar abi?
Bunlar üst üste yetmişer oldu.
yetmişer bin liraya alındı.
Evet.
Şöyle çekelim.
Çek lan çek.
Siz de çekin şu anda.
Takip ediyoruz biz.
Allah razı olsun abi.
Kendine iyi bak.
Siz de hadi.
Rast gelsin.
Hayırlı işleriniz olsun hadi. Arkadaşlar şöyle. yetmişere mi olduydu bunlar? Tamam. yetmişer bin liraya satılmış arkadaşlar.
Arkadaşlar burada da dört beş tane damızlık düve. Ne istiyoruz bu beşin abi? Gel abi gel.
Asım hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk abim. Şu beş tane damızlık herhalde.
Damızlık da olur, kurbanlık da olur, çift sertifikalı. Bunlara yetmiş üç milyar lira istiyoruz. Canlı üç yüz üç yüz elli kilo arası.
Tamam abim.
Şu düvenin gözü kör, ona da altmış beş lira istiyoruz.
Gözü kör altmış beş bin lira.
He.
Tamam abim. Şöyle geçelim.
Hayırlı işler Asım abi ya.
Sağ ol abim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şunlar var Asım. Bunları da seksen beşer milyar liraya vereceğiz Asım.
seksen beşe verilecek bunlar.
He.
Kaçar aylık abi bunlar?
Canlı. Bunlar sekizer aylık canlı iki yüz seksen üç yüz yirmi arası.
Tamam abi. Var mı başka malın?
Şu düvel abi Asım.
Şu çift.
Çift. Bunlar da altı ay yedişer aylık. Bunları da yüz beş liraya vereceğiz kardeş.
Tamam abi. İşin rast gelsin varım abi.
Sağ ol kardeşim. Hayırlı işler.
Hayırlı işlerin olsun hadi.
Sağ ol.
Arkadaşlar burada da bir kurbanlık grubu var. iki, dört, altı, yedi tane. Sezai selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne istediniz bunlara kardeş?
Bunları verdik Asım abi ya.
Verdiniz.
Verdik.
Kaç ara oldu kardeş?
Buna seksen altı oldu abi.
seksen altı bin liraya satılmış arkadaşlar. Bir de hayırlı işin de bir çekemez sizi şöyle bir. Nereye gidiyor bu mal?
Buna Emirdağ'ına gidiyor.
Emirdağ'ına. Alan satan hayrını görsün abi. Arkadaşlar seksen altı şara satılmış bunlar.
Asım nerede çekti Asım abi?
Çekiyoruz abi. Sağ ol abi. Hayırlı işleriniz olsun. yüz seksene mi oldu?
yüz seksen oldu.
Çapalı yüz seksen bin olmuş arkadaşlar. Birisi bu.
Telefonu yan çekiyor, aynen küçük gösteriyor. altmış iki.
Küçük falan değil, denk o.
Hayvanlar büyük büyük.
yüz seksen alınmış arkadaşlar bunlar da. Sa sağ ol kardeşim, size de hayırlı işler.
Ya başta iki de değil ki. Ben şu
Camız diyecek.
Camız bunlar. Selamünaleyküm. Abi aldınız mı bunları?
Neyini
Bunlar erkek mi hep?
Altı tane bunlar erkek.
Fiyat ne istiyoruz bunlara?
Bunlara elli beş lira.
elli beşe bin lira. Bunlar soran çok oluyor. Camızları. Arkadaşlar bunlara da elli beşe bin lira isteniyormuş. altı tane. Abi işin rast gelsin, hayırlı işler. Selamünaleyküm abim. Kaç tane burası abi? Dört tane. Bu dördüne fiyat ne istedik abi?
yüz on iki buçuk.
yüz on iki buçuk. dört yüz elli bin lira. Bunlar kurban oluyor mu abi? Kurban olmuyor. Kurban olmuyor arkadaşlar. Sağ ol abi. İşiniz rast gelsin abi. Hayırlı işleriniz olsun abi. Selamun aleyküm kardeşim.
Selam.
Ne getirdin bu hafta?
Kurbanlık çapalı düve.
Hepsi çapalı kurbanlık.
Evet, kısır.
Bunlar ham düve mi hep?
Ham düve, ham düve.
iki, dört, altı, yedi tane. Fiyat ne istiyoruz bunlara?
yetmiş dört dedik de ikram var.
yetmiş dörtler isteniyor arkadaşlar, ikramı varmış. Tamam kardeşim, hayırlı işlerin olsun hadi.
Tamam, teşekkür ederim.
Sen de çekin. Selam aleyküm.
Hoş geldin dayı.
Ne istiyorsun bunlara fiyat abi? Kaç?
yüz beş, yüz beş lira.
yüz beşe bin lira. Bunlar kurbanlık oluyor mu?
Olmuyor.
Olmuyor. Kaç tane burası?
on iki.
on iki tane. on iki tane arkadaşlar, yüz beşe bin lira isteniyor bunlara da. Dur çekelim. Selam aleyküm kardeş.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne istedin buna?
Abi yüz bin lira istedik.
Bu boş mu?
Boş abi, bızığı altmış iki çapalı.
İki çapalı yüz bin lira isteniyor. Şu senin.
Bunlar bizim abi.
Bu, buna ne istedin kardeş?
Bunlar ikisi bir Asım abi.
İkisi çift.
Aynen.
Çiftine ne istiyorsun bunun?
yüz otuz A dedik abi.
yüz otuz bin lira.
Evet.
Başka?
İnek bizim. O da bir bızırlamış.
Bir buzulamış. Buna fiyat?
yüz on.
yüz on bin lira. Tamam kardeşim. İşin rast gelsin hadi. Hayırlı işler. Kaç tane bu? Dört tane mi?
Şurada bizim abi.
Bu dört. Tamam. Bu dördüne ne istediniz?
Amcam bir dördü kaç mı?
Dördüne ne dediniz abi bunların?
seksen beş lira.
seksen beş lira. Kaça, kaçar aylık bunlar?
Bunlar bir ay yaşında aşağı yukarı.
Bir ay yaşında. Başka ne var abi?
Yozla var. Asım. Düve var.
Bu düğüye ne istedin?
Düve kırk beş lira Asım.
kırk beş. beş altı aylık herhalde. Şu yozlara ne dedin abi?
Dananın biteri yüz on bin lira.
İkisinin biteri yüz on. Kurban oluyor mu bunlar?
Vallahi bilmiyorum ne olur olmaz mı tabii şey diyemem.
Tamam abi, hayırlı işleriniz olsun. Arkadaşlar burada da bir damızlık düve toplanmış. Selamünaleyküm.
Aleyküm kardeşim.
Abi nereden geldiniz?
Sivas'tan geliyor abi.
Sivas'tan geldiniz, damızlık düve aldınız.
Evet baba.
Nasıl pazarda memnun musunuz?
on sekiz, on sekiz tane kadar topladık, güzel. Hayvanlar uygun. Fiyat da uygun ya şükür.
Ortalama kaça geldi abi bunlar?
Ortalama altmış bandında falan ya ortalama.
Tamam. Tamam abim, hayırlı olsun inşallah.
Hayvanlarımız güzel. Teşekkür ettim baba. Sivas'a selam.
İşiniz rast gelsin hadi. Arkadaşlar altmış beş civarı altmış yetmiş arası alınmış düveler.